Bugün çıkışına beş aydan az süre kalmasına rağmen birkaç resmi fotoğraf, set fotoğrafları ve figürler dışında hiçbir şey görmediğimiz Spider-Man No Way Home'da yer alacak karakterlere bakacağız. Bu videoda hem resmi olarak açıklanan hem de söylentileri bulunan karakterler yer alacak. Hemen başlayalım. Film içinden paylaşılan görsellerin içinde de yer alan karakterler. Bu karakter hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sadece Peter Parker'ın figürleri yayınlanmıştı yeni kostümün. Onlar hakkında konuşabiliriz. Bu filmde büyülü bir, büyüklük, büyük kullanacağı bir kostüm olacağını biliyoruz. Siyah sarı bir kostümü var. Onun dışında çok da konuşulacak bir şey yok bu karakterler hakkında. Belki M J ve Ned'in filmde ölebileceği hakkında hep sızan senaryolarda iddialar var. Başka da söylenecek bir şey yok bu üçlü hakkında, zaten filmde yer alacakları belliydi. Flash, Betty, May hala. Bu isimler arasında May dışında diğer karakteri çok göreceğimizi düşünmüyorum. Flash'ın Peter'ın Spider-Man olduğunu öğrendiği bir sahne koyarlar büyük ihtimalle. Betty'nin de çok fazla, en fazla birkaç sahnesi olur. Flash'ın da o öğrendiği sahne dışında çok sahnesi olacağını düşünmüyorum. Bu üçlüde bir tek May'i daha fazla görürüz. Açıkçası bu üçlüye şaşırdım. Herhalde bu üçlünün yer alması filmde okul sahnelerinin olduğunu kanıtlar nitelikte. Bu isimler de en fazla birkaç tane de yer alır. Çok fazla rolü yoktur bu üçlünün. Tom Holland'ın kardeşinin set fotoğraflarını görmüştük. Büyük ihtimalle filmin başında küçük bir sahnesi olacaktır. Uyuşturucu satıcısı rolünde. J K Simmons J. Jonah rolünü bir kez daha canlandıracak. Umarım eğer Spider-Verse filmde olursa Tobey'nin evrendeki J. Jonah'yı da canlandırır. Doctor Strange'in yer alacağını uzun zamandır biliyorduk. Hatta kürekli bir figür de yayınlandı. Açıkçası merak ediyorum bu filmdeki rolünü, o kürek ne iş falan, çok garip açıkçası. Bu filmde Doctor Strange iki ile de bağlantılı olacağını düşünüyorum. Electro ve Doktor Octavius ikisi de karakteri canlandıran oyuncular tarafından açıklandı. Zaten Spider-Verse ihtimalini en çok arttıran olay Jamie Foxx ve Alfred Molina'nın ro- rollerine geri dönmesi. Bir de Jamie Foxx'un paylaştığı bu gönderi de var. Şu anda göreceksiniz. Yani Spider-Verse iddialarını çok arttırıyor bu olay. Sırada bazı yerlerde resmi, bazı yerlerde söylendi denilen isimler var. Wong'u görme ihtimalimiz tabii ki Doctor Strange'in filmde yer almasından kaynaklanıyor. Belki Shang-Chi'de yer alacağından dolayı filmde yer almayabilir. Ee, Shang-Chi filminde göreceğimiz turnuvada olacağından görmeyebiliriz. Happy yer alacaktır filmde. Peter'ın kimliği ortaya çıktığı için ona yardım edecektir. Ve evet, Charlie Cox'un bu filmde Matt Murdock rolüyle Peter Parker'ın avukatlığını yapacağı söyleniyor. Daredevil yazdım görsel ama ben filmde yer almasaydı sadece avukatlık yaparken göreceğimizi düşünüyorum. Yani Daredevil kostümünü görmemiz zor gibi duruyor.
Gelelim Andrew ve Tobey'e, yani ne diyebilirim ki ikisinin de filmde yer alacağı ile ilgili Spider-Verse göreceğimizle ilgili çok fazla söylenti dolaşıyor. Umarım gerçekleşir çünkü benim için büyük bir hayal kırıklığı olur eğer gerçekleşmezse. Çünkü çok hype'ladılar ve bu hype'ı da kesmiyorlar. Bu arada ben ikisinin de ilk fragmanı göstereceğini düşünmüyorum. O yüzden eğer fragman bir gün gelirse yer almadıklarında çok şaşırmam. Siz de şaşırmayın. En fazla Matt Murdock'u görürüz. Mary Jane filmde yer alabileceğini düşünüyorum. Zaten sızdırdığı iddia edilen senaryonun çoğunda Peter ve Mary Jane evlenmiş olup çocukları da oluyor. Gwen ise yer alacağını düşünmüyorum. Zaten Emma Stone hamileydi film çekilirken. Belki jenerik sonrası sahnede Andrew'un Peter'ıyla Spider-Gwen sahnesi görebiliriz. Ama hiç sanmıyorum. Gelelim Sinister Six'e. Bu filmde göreceğimiz kesin diyebiliriz. Electro ve Doktor Octavius zaten var. Daniel Defoe'nun Goblin'in de Sinister Six'i toplayan ve onları yöneten kişi olduğuna dair söylentiler var. Homecoming'de Vulture ve Scorpion'da iddia edilen bazı karakterler. Mysterio'yu da buraya koydum ama ben çok yer alacağını düşünmüyorum bu filmde. Bence Far From Home'da zaten görevini tamamladı o. Sinister Six'in geri kalan üyeleri de Sandman, Lizard, Rhino olabilir. Geldik son isme. Videoyu koydum Scarlet Witch'e ama ben jenerik sonrası sahnede artık Doctor Strange'e hype oluşturmak için koyacaklarını düşünüyorum. Doctor Strange ile Scarlet Witch'in karşı karşıya geldiği bir sahne görürüz büyük ihtimalle. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla Marvel videosu için kanala abone olursanız sevinirim. Umarım bir gün Spider-Man No Way fragmanı yayınlanır ve o fragman hakkında da konuşuruz. Bay bay.